Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü rehberlik çalışmamız bursluluk sınavına son 3 gün kala neler yapmanız gerektiğiyle ilgili. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz bir önceki çalışmamızda son bir hafta için bir çalışma programı önermiştim. Tabii ki detayları arasında birkaç şeyi uygulayıp uygulamadığınızı soracağım birazdan, fakat birçok arkadaşım bana geri döndü, dönütleriniz oldu. Hocam biz söylediğiniz şekilde çalıştık. Hocam neler yapmalıyız, neler yapabiliriz daha şeklinde sorularınız oldu. Zaten bu rehberlik çalışmamızın çoğunu aslında sizden gelen sorular üzerine oluşturdum ve neler yapılması gerektiği üzerine dair. Şimdi sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz son hafta kala rutinleri oluşturmaktan bahsetmiştik. Nedir bu rutinler sevgili arkadaşım? Evet, erken, yani biraz daha geç uyanlar için söyleyelim. Bir uyanma saati, uyku saati, deneme sınav saatimiz ve ayrıca evet en önemli öğünümüz kahvaltı saatimiz vardı. Bunu rutine oluşturdunuz mu? Bana mesaj kısmına yazabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızdan zaten yorumlarınızda ve mesajlarınızda sizi takip ediyorum. Uygulayan arkadaşlarım var. Hepinize kolay gelsin diyorum sevgili arkadaşlar. Bana lütfen yazın. Acaba sizler rutininizi oluşturdunuz mu? Şimdi sevgili arkadaşlar, en çok gelen sorulardan biri de şu. Hocam, bursluluk için belge almam gerekiyor mu? Yani ben sınav günü uyandım, sınava doğru gideceğim. Peki bu durumda yanımda belge bulundurmam gerekiyor mu? Şimdi sevgili arkadaşlar, sevgili arkadaşım, sınav yerini sen e-okula bakarak öğrendin. Sınav yerini biliyorsun. Şimdi sınav günü, sınava gireceğin okulda sıranın üstünde sınav giriş yeri belgesi hazır olacak. Şimdi ondan biraz bahsetmek istiyorum. Bu tabii ki fotoğraflı bir sınav giriş belgesi. Fakat yine de sınıfını fazla aramak istemiyorsan, yani hocam ben çok öyle aramak istemiyorum, hadi sınıfımı ya da sınav salonumu nokta atışıyla bulmak istiyorum diyorsan sevgili arkadaşım, e-okuldan ya yazabilirsin bir kağıdın üzerine ya da döktürüp yanına alabilirsin sınav giriş yeri bilgilerini. Evet, sınav giriş yeri bilgilerini. Bu bilgiyi sevgili arkadaşım yanına alırsan fazlaca da aramak zorunda kalmazsın. Şimdi en çok sorulan sorulardan biri de sevgili arkadaşlar şu. Hocam benim kimlik belgem eski, neler yapmalıyım?
Kimlik belgem eski, acaba olur mu? Evet. Tabii ki sevgili arkadaşlar, kimlik belgen eski ise sen onunla halen geçerliliği var. Sınava girebiliyorsun sevgili arkadaşım. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi sevgili arkadaşlar, kimliğini kaybeden veya kimliği geçersiz olan arkadaşlarımız için pazar günü belirli saatlerde bazı illere göre değişiklik gösterebilir. Nüfus müdürlükleri açık olacak. Genelde ortalama saat 07.30 ila 09 arasıdır. Tabii illere göre değişebilir. Tekrar söylüyorum sevgili arkadaşlar. Bunun detayını ilgili valiliklerin sosyal medya hesaplarından bulabilirsiniz. Eski kimlik belgenizle sınava girebiliyorsunuz. Bir de bir şey daha değinmek istiyorum sevgili arkadaşım. Bunu hala soran velilerimiz var. Hocam siz diyorsunuz ki işte sosyal bilgilerin 25 tane sorusundan 5'i dil kültürü üzerine. Evet, öteki yine bir 5 tane daha var. O da sosyal bilgilerde. Bunu biraz daha açmak istiyorum. Diğer rehberlik çalışmalarımızda var ama burada da değineceğim. Sevgili arkadaşlar, din kültürü ve ahlak bilgisi dersini alan arkadaşlarım için burada 21. sorudan itibaren 22, 23, 24 ve 25. sorular var. Hocam 8. sınıfta daha fazla sorumuz var. Evet, doğrudur. Aynı şekilde 5 tane de sosyal bilgiler içeren sorularım var. Söylediğimiz şu sevgili arkadaşım, artık birçoğunuz bu pratiği biliyor. Sevgili arkadaşlar, her ikisinin cevap şıkkı aynı. Yani eğer 21. soru din kültüründe A ise sevgili arkadaşım, sosyal bilgiler içinde geçerli cevap A şıkkı olacaktır. Örneğin B de olur, tabii ki C de olur, D de olur şeklinde. Peki bu detayı da tekrar ettikten sonra sevgili arkadaşlar, şimdi şunu söylemek istiyorum. Diyeceksiniz ki hocam ben tabii ki kafaya takmışım, inşallah hayırlısıyla. Ben de sizden zaten hayırlı haberlerinizi bekliyorum. Beraber hazırlandık, beraber bir ortak noktamız var, süreç geçirdik. Sevgili arkadaşım, kim 660 lira aylık parayı almak istemez ki? Hocam olay sadece 660 lira değil. Ben ilk defa bir kurumsal bir sınava giriyorum. Yani daha doğrusu Milli Eğitim'in ya da bakanlığın yaptığı bir sınava, özel sınavlara girebilirsiniz. Bunun benim için manevi değeri de var. Katılıyorum sevgili arkadaşım. Bu kısmında sana katılıyorum. Ya da hocam ben bu miktar ile aileme katkıda bulunmak istiyorum. Arkadaşım doğrudur, haklısın. Fakat burada bir şeyi kesinlikle vurgulamak istiyorum.
Şimdi sevgili arkadaşım, bu senin geleceğini şekillendiren bir sınav değil. Yani bunun ucunda kısmen gelecek yok. Yani bu bir LGS sınavı değil, TYT, AYT sınavı değil. Yani ucunda ya ben bu benim son şansım, bir daha ben böyle bir şeye ulaşamam diyebileceğin herhangi bir durum yok. Sevgili arkadaşım, çalıştın, çabaladın, elinden geleni yaptın. Dolayısıyla yani bu sene olmazsa ki inşallah olur, olmazlar üzerine konuşmuyoruz ama inşallah olur. Ama bu sene olmazsa sevgili arkadaşım ucunda ölüm yok. Seneye zaten rahatlıkla olur. Kaldı ki sen bu sene bir sınav sürecini deneyimlemiş olacaksın. Yani sonuçta bu resmi bir sınav ve sen bunu deneyimlemiş oluyorsun. Şimdi sevgili arkadaşım, dolayısıyla hani öyle biraz rahat olun, hiç gerek yok bu kadar kasmaya. Sosyal medya hesaplarımızda sevgili arkadaşlar, soran arkadaşlar oldu. İşte hocam ben çok kaygılıyım, işte stresliyim, neler yapıyorsunuz demiştim ben. Onu sormuştum. Hocam kaygılıyız, stresliyiz diyen oldu. Sevgili arkadaşlar, gerek yok. Gelecek şekillenmiyor. Tekrar girme şansınız var. O yüzden biraz böyle derin bir soluk alıp bunu biraz içinizde hazmederek, düşünsel olarak hazmederek sınava girmenizde fayda var. Şimdi bir şeyi de sormak istiyorum. Acaba genel tekrarlarınız tamam mı sevgili arkadaşım? Geçen bundan 2 gün önce yanılmıyorsam bir arkadaşım dedi ki hocam benim sözel kısmım yani Türkçe ve sosyal bilgilerim fena değil işte dedi. Sayısal kısım ise biraz sorunlu. Sınavı kazanabilmem için bana bir reçete verir misiniz? Sevgili arkadaşım, ben de dedim ki her zaman şunu özellikle vurguluyorum. Konu eksiğinizi lütfen kapatın. Yapabileceğiniz en mantıksal yaklaşım, yöntem konu eksiğini kapatmak ve çıkmış sınav sorularını çözmek. Evet. Şimdi son 5 yılın sınav sorularını çözdünüz. Özellikle son 3 yılı bu biraz daha farklı biliyorsunuz kazanım sebebiyle. Son 5 yılı da çözebilirsiniz. Şimdi zaten sevgili arkadaşım çıkmış sınav sorularını çözdüysen şunu çok rahat bir şekilde göreceksin ki sevgili arkadaşım aslında sorular hemen hemen birbirine yakın. Neden? Çünkü kazanım temelli bir sınav ve öyle hani çok fazla bir soru değişkenliği göstermiyor. Evet, birkaç tane yeni nesil sorumuz çıkacak ama onun haricinde çıkmış sınav soruları hemen hemen aynı formatta ilerliyor.
Şimdi sevgili arkadaşım, yavaş yavaş sınavdan bir sabah önce neler yapmalısın, neler yapman gerekiyor onun üzerine biraz bir sohbet edelim. Şimdi bence sabahleyin uyandınız. Hani rutin oluşturdunuz ya uykunuz için. Uyanma saatinize uydunuz, kahvaltınızı yaptınız. Sınavdan bir gün önce artık deneme sınavı çözmenize gerek yok. Ne yapıyorsunuz bu durumda? Sevgili arkadaşım, bir kalemlik oluşturacağız. Öncelikle kimlik belgesini içine koyuyorsunuz. Kimlik belgesini içine koydunuz. İkincisi, hocam kaç tane kalem alayım? Bunu çok soran arkadaşım oluyor. Sevgili arkadaşım, 3 tane alabilirsin. 2 tane alabilir miyim? 2 tane de alabilirsin ama bu defa çok fazla açman gerekebilir. Kalem ucu kırıldı vesairesi. Bu tamamen kişiye özeldir. 3 tane yumuşak uçlu kurşun kalem alıyorsunuz. Yumuşak uçlu kurşun kalem. Uçlu derken uçlu kalemden bahsetmiyorum. Kurşun kalemden bahsediyorum. Evet. Hani açacağı kullanıyoruz ya. Kurşun kalem. Ama tabii ki siz bir kontrol edin. Her zaman kullandığınız kurşun kalem olabilir. Sınav formatına uygun. Şimdi hocam ben 4 tane alıyorum diyen arkadaşlarım oldu geçen senelerde. O da olabilir. Çünkü diyor ki ben fazla açmak istemiyorum. Ben kalem açmakla uğraşmak istemiyorum. Olabilir sevgili arkadaşım. 3 tane, 2 tane, 4 tane kalemini alırsın. Yanına sevgili arkadaşım açacağını alırsın. Ve silgini elbette unutmazsın. İyi silen bir silgi olsun lütfen. Ve sevgili arkadaşlar, yanınıza olmazsa olmaz almanız gereken, fazla kullanmamanız gereken, azar azar tüketmeniz gereken bir üçüncü maddemiz ise elbette bu sıcak havalarda en çok gereksinim duyduğumuz içeceğimiz olan sudan bahsediyoruz. Sevgili arkadaşım, pet şişen şeffaf olacak. Bu marka kısmını çıkarmış olman gerekiyor. Dolayısıyla bu üçü hazır. Sabahleyin hazırlayıp bir kenara koyduğunuz zaman gün içerisinde artık neler yapman gerekiyorsa yapıyorsun. Kafanda rahat, eşyaların hazır çünkü. Peki hocam benim hazırlamam gereken birkaç eşyam daha var mı? Şimdi sevgili arkadaşlar, havaların genelde sıcak olmasından kaynaklı Türkiye geneline göre illere veya bölgelere göre değişiklik gösterebilir. Birkaç güne kalmaz yağış alacak bölgelerimiz de var. Fakat hepsinde ortak giysi anlamında ortak bir noktamız var. Uygulamamız gereken. Sevgili arkadaşım, pamuklu rahat giysiler giyersen ter oldu, bir şey oldu, rahatlığın bozulmaz. Yani ben özellikle alt eşofmandan bahsediyorum. Alt eşofman pamuklu olursa üstte giydiğimiz tişörtümüz çok kalın olmayacak şekilde bir incelikte, yaz aylarına uygun bir incelikte olursa sevgili arkadaşım biraz daha rahat etmiş olursun.
Hocam, öğretmenim takı takarak gidebilir miyim? Hayır sevgili arkadaşım, takı, telefon olmaması gerekiyor üzerinde ve mutlaka tel toka takabilir miyim? Hayır sevgili arkadaşım, tel toka takmıyorsun. Yalnız lastik tokalarımız var, havlu tokalarımız var, onları kullanabilirsin. Mümkün olduğunca giyeceğin eşofmanın sade olmasına dikkat edersen iyi olur. Herhangi böyle metalik, alarmı çalıştıracak düzeyde metalik bir aparat olmaması gerekiyor. Hocam tamam, burayı da hallettim. Ya telefonu elime alıp baksam ne olur? Olmaz sevgili arkadaşım. Lütfen artık telefon, tabletten son bir günde biraz uzakta dur. Bakma sevgili arkadaşım, biraz kendini doğaya sal. Etrafı izle. Doğaya sal derken burada çok önemli bir şey daha var. Sevgili arkadaşlar, havalar sıcak. Dolayısıyla lütfen güneşte fazla dolaşmamaya dikkat edin. Hocam ben güneşte dolaşmaya alışığım. Şimdi aslında burada ana hedef şudur. Vücudun alıştığı rutinin dışına çıkmamak. Bunu bir önceki çalışmalarımızda da söyledik. Lütfen rutinin dışına çıkmayın. Ne kadar alışıksanız o kadar kalın. Vücut buna olumsuz tepki gösterebilir. Kendini korumak adına. Peki hocam neler yiyeyim, neler içeyim? Buna da daha önce değinmiştik sevgili arkadaşlar. Ama lütfen yani son gün ağır yemek yemeyin. Mideniz neye alışıksa, sizin canınız genelde hangi protein ağırlıklı olursa iyi olur. Besin grubunda örneğin mesela, biraz anlatım bozukluğu oldu pardon. Örneğin ben peyniri çok seviyorum. Ben peyniri yerim, yani günün her saatinde peynir yerim. Yiyebilirsin sevgili arkadaşım. Çünkü zaten sen daha öncesinde deneyimlemişsin. Vücudun o besini aldığı zaman gayet uyumlu bir şekilde çalışıyor. Gününe devam ediyor. Bizim amacımız zaten o rutini bozmamak. Şimdi sevgili arkadaşım, sınavdan bir sabah önce bunlara dikkat ettin. Sınavdan bir gün önce yapman gerekenleri yaptın ve sıra geldi sınav sabahına. Evet, şuradan hafif bir silmek istiyorum. Tamam, burası doğru. Evet. Sınav sabahı. Evet. Neler yapmalıyız sevgili arkadaşlar? Tabii ki sevgili arkadaşım, uyanma ve kahvaltı yapma rutinimizi bizler oluşturduk bu hafta içerisinde. Geçen hafta bir haftalık ya da daha önceden de oluşturmuş olabilirsiniz. Sevgili arkadaşım, şimdi şunu söyleyeceğim. Yani sen çalıştın, çabaladın, elinden geleni yaptın.
Üzerine düşeni yaptın sevgili arkadaşım. Gerisi artık tevekkül etmeye kalıyor. Yani ben elimden geleni yaptım. Tabii ki sınavın son dakikasına kadar kendimizi bırakmıyoruz. Uygulamamız gereken iki tane taktik var. Onları hatırlatacağım size. Onun haricinde mümkün oldukça soruları çözmeye çalışacağız. Boğuşmayacağız. Ona değineceğim. Sevgili arkadaşlar, bir de şu var. Rahat bir psikolojiyle sınava başlayabilmeniz için, yani rahat olabilmeniz için bununla ilgili uyguladığınız rutininiz neyse, bakın kişiye özeldir bu. Hocam ben şunu şunu yaptığım zaman müthiş rahatlıyorum. Müthiş bir rahatlama geliyor bana. Ben o zaman bunu yapayım. Evet sevgili arkadaşım, sen zaten kendi hayatında bunu deneyimlemişsin. Lütfen ne ise sana iyi gelen onu yap. Örneğin ben her sınavdan önce Fatiha okurum. Buna inancım var. Yani okursam her şeyin yolunda gideceğine dair bir inancım var. Bunu yapıyorum. Örneğin bir başka arkadaşım, hocam ben gözlerimi kapatıp içimden derin nefes alıp 5'e kadar saydığım zaman bana müthiş geliyor. Ben her zaman böyle yapıyorum diyen arkadaşım var. Onun ötesinde hocam ben vallahi şöyle bir doğanın en uzak noktasına bakıp bir noktaya böyle dikkatlice odaklanarak baktığımda hocam bana müthiş iyi geliyor, çok da iyi gidiyor, benim stresimi alıyor diyen var. Hocam ben çiçeğimi çok seviyorum, böceğimi çok seviyorum, benim onunla olan ilişkim beni çokça rahatlatıyor diyen olabilir. Sevgili arkadaşım, her ne ise sana iyi gelen lütfen onu yap. Zaten bizim amacımız sınava gireceğin zaman rahat bir psikolojide olman. Şimdi sınava oturdum. Biliyorsun ki rutinlerden bahsetmiştik, özellikle deneme sınavlarını aynı saatte yapmaktan bahsettik. Deneme sınavımızı saat 10'da yapıyorduk. Çünkü gerçek sınavımız saat 10'da başlayacak. Rutine oluşturduğunuz için, rutine bindirdiğiniz için sevgili arkadaşım, siz sanki deneme sınavındaymışsınız gibi bir hisse kapılırsınız. Soruları çözmeye başladınız. Bana en çok sorulan sorulardan biri şu. Hocam hangi sıralamayla gideyim? İşte Türkçe, matematik, sosyal bilgiler sıralaması mı olsun? Yoksa sonra fene mi geçeyim? Sevgili arkadaşım, lütfen ama lütfen sene boyunca uyguladığın sıralamayı kesinlikle değiştirme. Çünkü sen o sıralamaya alışıksın. Çünkü sen deneme sınavının içerisindeki o dinamiği birebir sen yaşamışsın. Bu sana özel bir şeydir. Senin için doğru sıralama ne ise lütfen sıralaman o yönde olsun. Hangi dersten başlamak sana daha doğru geliyorsa son anda lütfen değiştirme.
Son anda bir değişikliğe gitme sevgili arkadaşım sıralama konusunda. Bir de turlama tekniğinden bahsetmek istiyorum. Hepinizin çok iyi bildiği bir tekniktir turlama tekniği. Sevgili arkadaşım neden bahset? Hatırlatmak aslında, hatırlatmak babında söylemek istiyorum. Şimdi soruları okumaya başladınız. Birinci soruyu tabii ki şöyle bir çözdünüz, bir sıkıntı yok. Şıkkını yazdınız şuraya, işaretlediniz kitapçıkta. Ardından 2'yi çözdünüz, 3'ü çözdünüz, 4'te bir sıkıntı oldu. Boğuşma kardeşim bu soruyla. Küçük bir hatırlatma noktası koy. Ama o küçüklük görebileceğin küçüklük olsun. Çok büyük olmasın. Geriye dönüp baktığında kullanacağın sembol ya büyüklük açısından büyük olduğu zaman bu defa kaygı uyandırıyor. Küçük bir noktalama işareti neyse onun içinde bir rutinin vardır senin sıkça kullandığın işaretini koyarsın sevgili arkadaşım. Sonra soruya dönersin. İlla ki bir şeyleri görememişsindir. Görürsün sevgili arkadaşım. Biraz sakin olmakta fayda var. Bir de kodlama için şunu söylemek istiyorum. Aslında kodlama rutininiz de oluşmuştur. Fakat arada bir kontrol etmeniz gerekiyor. Örneğin hocam ya ben her 10 soruda bir kontrol ediyorum ya da her 6-7 soruda bir kontrol ediyorum kaydırma olmasın diye. Hem beyin aslında o şöyle söyleyeyim bir 5-6 saniyelik süre zarfında bir dinlenmiş oluyor aslında, resetlenmiş oluyor. O yüzden sevgili arkadaşlar lütfen ama lütfen sınav anında başlamadan önce sizi rahatlatacak rutinle başlayın. Ardından bahsettiğim bu 3 önemli noktaya dikkat edin. Zaten sizden sevimli ve güzel haberler alacağıma inancım sonsuz. Hepinizin güzel haberlerini alacağıma inanıyorum sevgili arkadaşlar. Bu arada evet. Bu süreçte hep beraber olduk. Çok şükür geçen sene de çok iyi listemiz oluştu sevgili arkadaşlar. Bu sene de aynı listeyi sizlerle oluşturmayı hedefliyorum inşallah. Soranlarımız oldu. Sevgili arkadaşlar hemen şunu söyleyeyim. Pazar günü sınavdan sonra hepinizi saat 15'te canlı yayına bekliyorum. 15.00'da. Hepinizi evet burada YouTube kanalımızda canlı yayına bekliyorum. Biliyorsunuz sevgili arkadaşlar bizler yaz dönemi boyunca 2 senedir hiç aralıksız devam ediyoruz. Geçen sene pandemi döneminde başlamıştık. Bu çalışmamız da tamamıyla gönüllü bir çalışma. Bu sene sevgili arkadaşlar canlı çalışmalarımız devam edecek. İlgili kayıtlarımız devam ediyor. Kayıt esnasında gösterdiğiniz sabra teşekkür ediyorum bu arada. Onu da yinelemek istiyorum. Biz bir aileyiz.
Sevgili arkadaşlar, tek başıma olduğum için mümkün olduğunca hızlı davranmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz bu aralar sınav arifesi var. Bu bursluluk sınavı ile ilgili daha yoğun çalışıyoruz. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, önümüzdeki senenin ilk konularını içeren derslerimiz ve çalışmalarımız başlayacak. Bununla ilgili sistemi canlı yayında biraz daha konuşuruz. Hem sınavı konuşuruz, hem sistem nedir, yeni tanışan arkadaşlarımız var. Bundan sonraki süreçte nasıl işleyecek ona bakacağız. Bu yüzden sevgili arkadaşlar, pazar günü saat 15'te hepinizi YouTube kanalımızda canlı yayına bekliyorum. Kendinize iyi bakın, esen kalın.